Herkese merhaba. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Size çok çok güzel bir fikir geldi aklıma. Sanırım 82-83 yılında eğitim aldığım zamanlarda yaptığımız bir uygulama bu. Bu zamanlarda da şu an şimdi çiçekler tekrar moda olunca hadi dedim hep beraber değişik bir uygulama yapalım. Bu elimde gördüğünüz sadece tutkaldan yapılmış küçücük bir yaprak. Gördüğünüz gibi çok esnek, yumuşacık. Dün resim çekerken gösterdiğim hamurdan yapılmış bu parça. Kuruduktan sonra biliyorsunuz artık çok esnek ve yumuşak oluyor. Aynı bu hamur kadar güzel bir sonuç alabileceğiniz bir uygulama yapacağız hep beraber. O zaman hadi başlayalım. İhtiyacımız olan şey sadece gerçek bir yaprak. Böyle gördüğünüz gibi dokuları belirgin olmasını tercih ediyoruz. Çünkü orası bizim yaprağımızın yüzeyi olacak. Bakın bu şekilde çok belirgin, güzel, ince çizgileri var. Çok aşırı ince bir yaprak değil. Tutkal, PVA tutkalı kullanıyorum ben. Ben size birkaç çeşit gösterdim. Şimdi sadece tutkalla olanını gösteriyorum. Bu halde şeffaf ve pürüzsüz çıkacak sonuç. Tamamen yaprak görünümünde. Yaprağın tüm doğal hatlarını üzerinde taşıyor. Bakın bu şekilde yakından görelim. Evet. Pırıl pırıl. Arka tarafı bile aynı şekilde hatları belli ediyor. Güneş vurduğu için biraz net görüyor musunuz? Yapacağımız şey sadece tutkalı yaprağın üzerine süreceğiz. Ben ses kaydını sonradan yaptım. O yüzden şu an gecikmeler olabilir. Kusura bakmayın ne olur. Bu konuda biraz acemiyim. Telli yapmak isteyenler için de bir uygulama yaptım. Onu da göstereceğim. Telli nasıl telleyebiliriz diye. Bunu daha çok telsiz kompozisyon yaparken kullanmak için uygulamanız çok çok rahat olacak. Sadece fırçamı tutkala batırıyorum. Ön yüzüne değil arkadaşlar. Bakın arka yüzüne, yani dokulu olan yüze fırçamı boya sürer gibi sadece süreceğim. Çok ince sürmenize gerek yok. Çok abartı kalın da sürmeyin. Çünkü bu sefer kuruması çok gecikecek. Birkaç kat uygulayacağız. Kurudukça ikinci kat, hatta üçüncü kat gerekebilir. Aynı boya sürer gibi bu şekilde sürüyorum.
Dışarıya çok fazla taşırmayın. Aynı boya yapar gibi her tarafına güzelce eşit gelecek şekilde yaydırıyorum. Çok basit, yani çıkan sonuç gerçekten sizi çok mutlu edecek. İnanamazsınız. İkinciyi de yapayım aynı şekilde. İkinci için size boyalısını hazırladım. Aynı tutkalın içerisine akrilik boya ve çok az nişasta kattım. Çünkü niye? Gördüğünüz gibi şeffaf bir sonuç çıkıyor ve sonradan boyuyoruz. Boyarken birkaç kat boyamak gerekiyor. Kapatmak biraz zor olabiliyor. O yüzden size daha kolaylık olsun diye bu seferkini boyalı hazırladım. Çekimden önce geldi o hemen aklıma. Boyanın çok az boya tutkalın içerisine çok çok az da nişasta karıştırdım. Böyle bir bulamaç yaptım. Rengin tonu çok çok önemli değil, unutmayın. Kuruduktan sonra şeffaflaşmayla birlikte boyanın renginde koyulaşma olacak. O yüzden bir ton açık hazırlamanızda fayda var. Sonradan boyayarak gölgelendirme yapabilirsiniz. Çok da önemli değil yani. Bu şekilde aynı deminki işlemi bu kez boyalı olan tutkal ve çok az nişastalı karışımla tekrarlıyorum. İlk çekimde ses biraz boğuk çıkmış açık alanda çektiğim için. O yüzden düzgün olsun üstüne seslendireyim dedim ama uyumsuzluk olursa ne olur kusura bakmayın. Bu şekilde yine aynı boya yapar gibi sürüyorum. Bu kapaklı bir kaba yaptım ki ağzını kapatıp ilk kat kuruduktan sonra ikinci, üçüncü katı yine aynı şekilde yapabilirsiniz. Sadece tek yüzüne sürüyoruz arkadaşlar. Tersine sürüyoruz, unutmayalım. Çünkü dokuların çıkmasını istiyoruz. O doku bize, yani negatif pozitif gibi yaprağın yüzüymüş gibi gözükecek. Bakın bu şekilde tamamen kapattı. Evet, bu da yayından önce dün akşam yapıp kuruyan bu şeffaf tutkaldan yapılmış yaprağın boyamış halim. Normal akrilik boya ile boyadım. Yani şu an hiç kimse herhalde inanamaz değil mi bunun <laughs> gerçek yaprak olmadığına? Birazdan evet yakından da göstereceğim.
Boyanmış kurumuş hali. İstediğiniz gibi hareket ettirebiliyorsunuz. Aynı gerçek yaprak formunda. Bakın bu da gerçek yaprak. Hareket edebiliyor. Yüzeyi çok net bir şekilde belli. Şu an üstünde hiçbir vernik falan yok. Şöyle daha yakından göstereyim. Siz istediğiniz tonlamayı yapabilirsiniz. Esnek, eğilip bükülebiliyor. Vallahi harika. Dediğim gibi 82 veya 83 senesi sanırım bizim el sanatları ile ilgili benim eğitimim. O zaman yaptığımız bir uygulamaydı bu çiçek dersinde. Bakın bu da bu şekilde uygulayabilirsiniz. Bir de mesela şu an seramik yapan arkadaşlar bilir. Kompozisyon yaparken genelde yaprakları en son hazırlarız ki yapacağımız kompozisyona göre şekil verebilelim. Eğilip bükülmesin, işte istediğimiz formda yerleştirebilelim yerine diye. Bunda öyle bir şey de söz konusu değil. İşte bir hafta 10 gün sonra bile çok rahat dizayn yapabilirsiniz. Şimdi sökülüşünü göstereceğim. Dün akşam yaptıklarımı ben sadece 2 kat yaptım. Sadece size gösterebilmek amaçlı. Aslında 3 kat ya da 4 kat yapmak daha iyi. Tırnağımla kolayca yerinden söktüm. Kenarlarını daha sonra ufak pürtüklerini yine tırnağımla temizliyorum. Çok net görebiliyorsunuz sanırım. En ince dokusuna kadar çıkıyor. Ya çok çok sevindim şu aklıma <laughs> gelmesine. Ya bunca senedir bildiğim ama yapmadığım, uygulamayı daha doğrusu unuttuğum bir yöntem. Birdenbire aklıma gelince sizlerle paylaşmak istedim. Sanırım çok hoşunuza gidecek. Bakın ikisi yan yana şu an. Aynı dokuları birbiriyle, hiçbir farkı yok. Boyalısı ve boyasızı. Şimdi ne yapıyoruz? Bu da tellemeyi nasıl yaparız diye soranlar için bu şekilde uyguladım. Böyle teller var biliyorsunuz. Kendinden sarılmış vaziyette. Ben de yeşil olanı vardı. Bunun beyazları da var. Beyazlarını da kullanabilirsiniz. Bir parçasını kestim. 2 kat sürüldükten sonra kurumuş haldeyken bu kez teli ortasına yerleştirdim ve üstüne yeniden tutkal sürdüm. Bunu 2-3 kat yine tekrarlayacağım ve kurumaya bırakacağım.
Sonra sökeceğim ve teliyle beraber sökeceğim. Arkasından önünden yine boyayacağım. Şu an kurumadığı için size sökümünü yapamıyorum ama ileride onu da paylaşırım. Tellenmiş ve boyanmış olanı da nasıl çıkacak sonuç şu an ben de bilmiyorum açıkçası. Bakın bu da daha önce şimdi biraz evvel boyadığım, boyalı olarak tutkalladım. Kenarlardan yavaş yavaş hatta kurumaya bile başladı. Fırçanızı mutlaka suda tutun arkadaşlar. Kenarda bırakmayın. Özellikle açık havada, güneşte kurur ve hiçbir şekilde geri dönüşümü olmaz. Hem tutkal için hem akrilik boya için geçerli bu. Boyamayı yapalım beraber. Nasıl boyadım, nasıl renklendirdim. Şöyle basit bir kap kullandım ben. Her şey kullanabilirsiniz. Küçük bir naylonun üzerine bile koyabilirsiniz. Biraz sarı, 2-3 ton yeşil. Siz istediğiniz rengi, istediğiniz tonlamayı yapabilirsiniz. Hangi yaprağı kullanacaksanız onun doğal halini alın karşınıza. Ona en uygun rengi yapmaya çalışın. Biraz yeşilden, biraz sarıdan birbirine fırçamın ucuna biraz ondan, biraz ondan alıp yapıyorum ben daha çok. Birazcık koyu renkten aldım. Karıştırdım. Normal boyamaya başladım. Bu kadar. Aslında çok basit ama çok zevkli. İnanın çok hoşunuza gidecek. Açık tonlardan başlıyorum boyamaya. Daha sonra istediğim yerleri gölgelendiriyorum. Tam tersini yapıp koyu boyayıp açıkla da tonlama yapabilirsiniz. Bakın ilk katta böyle sanki plastik üzerine sürülmüş gibi hafif saydam, tam kapatmıyor. Çok böyle natürel, çok doğal tam bir görüntü değil şu anki görüntü ama ikinci katta artık istediğiniz sonuca ulaşıyorsunuz. Herhangi bir akrilik boya kullanabilirsiniz. Bakın ilk katı bu şekilde gayet basit tarzda sürdüm. Şöyle bir kutuda yaptığımı gösterdim. Palette kullanabilirsiniz. Bakın yan yana koydum açığını, koyusunu. Fırçamı karıştırıp kullanıyorum. Kuruduktan sonra arkasını da aynı şekilde boyamaya devam edeceğim. Çok zevkli, inanılmaz hoşunuza gidecek. Yani gerçekten bu tiyomu unutmayın. <laughs> Paylaşmak güzeldir. Ben yapıyorsam siz de yapın. Niye yapmayasınız, değil mi? Boyadım bu şekilde.
Devam ediyoruz. Tonlamalarını yapıyorum. Gene gerçeğine, doğalına uygun olarak, sizin zevkinize uygun olarak. Tamamen çok farklı şekilde de boyayabilirsiniz. Eskitmeler gibi yapılabilir. Daha kübik tarzda bir şey yapacaksanız bu şekilde bakın. Arkasından önünden boyadım. Yeteri kadar kapanmazsa bir kat daha boyarsınız. Ama genelde kapanıyor. Şu an ben kameraya gösterdiğimde ışık vurduğu için sanki şeffaf gibi gözüküyor. Ama normal hali o kadar şeffaf değil ve gayet doğal duruyor. Aynı şekilde boyamaya devam ediyorum. Buraları hızlandırayım mı bilmiyorum arkadaşlar ama siz de tekrar tekrar rahat görün diye tekrarlıyorum. Sıkılmanızı da istemiyorum ama ben yaparken çok fazla zevk aldım. <laughs> Daha onlarca olsa boyardım. Boyamayı seviyorum çünkü. Umarım siz de beğenirsiniz. Lütfen beğendiyseniz altına da yazın da bileyim bu şekilde başka videolar isteyip istemediğinizi. Aklıma geldikçe böyle farklı uygulamaları paylaşmak istiyorum. Hazır şimdi daha fazla zamanımız var. Daha fazla evdeyiz. O yüzden paylaşmak istiyorum vakit buldukça. Başka istediğiniz şeyler de olursa, öğrenmek istediğiniz bana onları da yazarsanız ne görmek istediğinizi ona göre birlikte hazırlayıp eğer yapabileceğim bir şeyse seve seve paylaşırım. Evet, bakın bu şekilde. Gerçekten de bayağı doğal duruyor şu an. Gül yapraklarına uygulayabilirsiniz, ortancalara uygulayabilirsiniz. Bakın böyle. Şu an birebir tam yaprak rengi oldu. Mesela bu yaprağın arka kısmı ön kısmından daha açık renk gördüğünüz gibi. Ben iki tarafını da aynı boyamıştım. Şu an arka tarafının rengini biraz açmak istedim. Daha doğal dursun diye. Belki kıvrımını yerleştirdiğinizde arka tarafı da gözükürse daha gerçekçi görmek isteyebilirsiniz.
Açık renk, krem rengi bir boyayı birazcık yeşil rengimle karıştırdım. Rengi bir ton açtım. Arkasını da böyle boyadım. Mesela işte zeytin yaprağının, ıhlamur ağacının yaprağının ve bu şimdi benim uyguladığım yaprak gibi yaprakların arkaları daha açık renk. Bu şekilde arkasında farklı renge boyadım. Daha sonbahar yaprakları gibi yapabilirsiniz kompozisyonunuza göre. O zaman daha kırmızılıklar, sarılıklar, kahverengiler katabilirsiniz. Artık o sizin hayal gücünüze kalmış. Bu şekilde en çok hoşuma giden şu çok rahat hareket ediyor olması. Bakın az önce yaptığım biraz daha kurumaya başladı. Güneşte daha da iyi kuruyor. Kenarlardan koyulaşmaya başladı. Bunların sökülmüş hallerini de daha sonra tamamlanınca tekrar fotoğraf olarak paylaşırım. Evet arkadaşlar, son olarak verniklemeyi unutmayın. İster sprey vernik, ister su bazlı vernik, hepsiyle olur. Sanırım şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın o zaman.